Kızlar! Kesin sesinizi. Dinleyin.
Valide Kösem Sultanımızın gördükleri lüzum üzerine Yüce Hünkârımızın hareminde bulunan tüm cariyeler yarın ikindi vakti eski saraya gönderilecektir.
Boşuna feveran etmeyin. Eşyalarınızı toplayın. Hazırlığınızı yapın. Bu gece son geceniz. Hadi çabuk, çabuk!
Lalezar Kalfa.
Gülbahar Sultanım,
Hayır olsun inşallah. Mesele nedir? Tüm cariyeler mi gidecek?
Valide Sultanımızın emri. Kalfalar hariç tüm cariyeler.
Hacı Ağa, Valide Sultanımızı görmek istiyorum.
Sultanım.
Her daim olduğu gibi en doğru kararı verdiniz sultanım. O cariyelerin hiçbirine itimadım yok. Bugüne kadar da Allah korumuş. Ya size, hünkârımıza zarar verselerdi.
Onların amacı zarar vermek değildi. Malumat toplamaya gelmişler. Gel.
Sultanım. Gülbahar Sultan geldiler.
Ben müsaadenizle
Valide Sultanım, ağalar saraydan çıkmamı yasakladığınızı söylediler.
Ben böyle münasip gördüm. Beğenmediysen seni de diğer hatunlarla birlikte eski saraya göndereyim.
Ben sadece sebebini merak ettim.
Onu kendine sor Gülbahar.